Çok kısa bir mal fıkrası anlatayım mı?
Anlat.
İpleri, ipleri
Sen malları...
Dinle, mal fıkrası anlatayım.
Anlat sen anlat.
Göçmenleri.
Anlat, senin fıkraların çok komik oluyor.
Abi adam adam insan
Malla, ma, malları dinleyelim.
Bir dakika ya.
adam insan dinle dinle.
Dinleyelim.
Adam insan ticareti yapıyormuş. Aşağıdan yukarıdan arkadaşına bağırıyor. Küçük bir tane şey kovanın içine, tamam mı? Kovanın içine suyu koymuş. Yukarıdan tepeden böyle haydi atlasana diyor. Polis demiş ki adama ne taşıyorsun demiş şoföre. Mal taşıyorum demiş. Ondan sonra tamam diyor da pat atlıyor. Dursun demiş ki kim önce ölürse öbürüne mektup yazsın. Arkadaki kamyondaki de adam çakmış dışarıya. Kafasını kaldı. Biz mal mıyız lan demiş. <laughs> Polise o da demiş ki la ben ne biliyorum. O da demiş ki nereden bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Reklama git, reklama. Loplara girdik, reklama git.